Hocam Mücahidden şefaat istemek şirk mi? Kardeşim bu konuya gelince bu konu sulandırılmış, bağlamından koparılmış, usul ilmi ve ehli sünnetin, selefin sabit kaidelerine muhalefet etmiş, birileri çıkmış, gelişi güzel, aha sen müşrik oldun, sen kafir oldun diyerek bir kardeşini tekfir etmektedir. Şunu ifade edeyim ki kardeşlerim, hiç şüphesiz ki şefaat yalnız ve yalnız Allah'ın rızası ve izne bağlı kalarak tamamıyla dünyevi açıdan yalnız Allah'a talepte bulunur ve dünyevi açıdan Allah dışında bir başkasına şefaat talebinde bulunulmaz. Bu bir. İkincisi, uhrevi açıdan şefaat talebi söz konusudur ve bu da ancak iki şart üzere bina edilmiştir. Birincisi Allah'ın rızası, yani tamamıyla e, o kimseden razı olması. İkincisi ise şefaat edecek olan kimseye izin vermesi şeklindedir. Eğer bu iki şart söz konusu olursa bir kimse diğer arkadaşından şefaat talebinde bulunabilir. Şimdi konumuza gelecek olursak, eğer bir mücahit kardeşimiz, bir Müslüman kardeşimiz kendisi gibi mücahit olan kardeşine eğer şehit olursan sen bana ben sana şeklinde şefaatçi taleplerinde bulunsa ya da biri dese ki ne bana şefaatçi olur musun şeklinde derse, bu kardeşimiz o kimseye şefaat talebinde bulunurken hangi nasa bağlı kaldı? Ahmet bin Hanbel, Ebu Davud, Tirmizi gibi rivayetlere baktığımızda sahih hadislerde Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şehit kendi akrabasından yetmiş kişiye şefaat edeceğini söyleyen varit olmuş sahih hadisler söz konusudur. İşte bu şefaat talebinde bulunan kimse bu hadislere bağlı kalarak bu kimseden şefaat talebinde bulunmuştur. Hemen şunu söyleyeyim, bu bid'attır. Bu doğru değildir. Sahabe, hiç kimse böyle bir uygulama içine girmemiştir. Ama bu kendi teviliyle bu sahih hadislerden yola çıkarak bu kimseden şefaat talebinde bulunmuştur. Bu en asgari açıdan bid'attır ama şirk ve küfür yoktur. Ama bu mesele şirk ve küfür açısından eğer gerçekleşecekse bu mümin kardeşimiz diyecek ki ne? Allah'ın razı olduğu ve izne bağlı olduğu şartları inkar ediyorum derse o zaman müşrik olur. Ama bir muvahhid kardeşimiz ahirette Allah'ın iznine bağlı olan, Allah'ın rızasına bağlı olan bir meseleyi inkar ederek bir kardeşinden bid'at açısından şefaat talep etmesi onu müşrik ya da kafir yapmaz. Tekrar ifade ediyorum. Eğer bu şefaat talep eden kimse Allah'ın iznini ve rızasını hüccet ikamesinden sonra inkar ederse işte senin onu tekfir etmen vacip olur. Ama bu adam dese ki ne? Evet, Allah'ın izniyle, Allah'ın rızasıyla inşallah şefaat olacak şeklinde yaptığında çirkin bir bid'at olur. Çünkü dünyada Allah dışında hiç kimseye şefaat istenmez. Ama eğer İnkar söz konusu olursa işte o zaman tekfir etmek vacip olur. Bu da ancak hüccet ikamesinden sonra söz konusudur.